Dünya koyduk. Temamız 100 yıl sonrasında bugünü anlatan resimli mektuplar. Çünkü 100 yılda bir bu olayların olduğunu öğrendim ben. Bu da çok ilgimi çekti. Ve arkadaşlarımla konuştuğumda bu konunun çok farklı olabileceğini söylediler. Biz de adını böyle koyduk. 70 ülkeden farklı farklı böyle bize ileriye dönük envanter kayıt alabileceğimiz farklı resimler ve üzeri yazılı mektuplar geldi. Biz de bunu kültürel olarak dünyaya tekrar hediye edeceğiz diyorum. Çok teşekkür ediyorum. Hepinize.
Ben göndermiyorum. Festival devam edecek çünkü. Evet, akışla ilgili de bilgi verirsen sevinirim.
Tamam. Şimdi saat 12'de Kars Kafkas Üniversitesi'nden Uğur Özen hocamızın canlı workshop'u var. Ardında Kirazlıdere'de Seyirlik Radyo programımız, masal dinletimiz ve çocuklarımızla birlikte Uçurtmanı Al da Gel programımız olacak. Onun ardından akabine yine buradayız hep birlikte. Büyük salonumuzda İstanbul Üniversitesi'nden arkadaşlarımız Tutu Aydınoğlu koordinatörlüğünde piyano resitalimiz. Yine Isparta Süleyman Demirel Üniversitesi'nden arkadaşlarımız Rapsodi Trio'nun müzik dinletisi var. Çok teşekkür ediyorum.
Biz